Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız biliyorsunuz, Instagram'dan takip ediyorsanız Mardin'deyim. Motorla beraber bugün çarşıya gideceğiz. Bugün Arife gecesi, hem de aynı zamanda da orucumuzun son günü inşallah. Vallahi evde baya bir canım falan sıkıldı. Bahçedeydik, işte yeşillik otluklarla beraberlik, iç içeydik. Dedim ki gideyim dedim. Arkadaşlar motor doksan iki model, nereden baksanız yani bir on on beş senesi hep böyle yatarak geçti bu motorun. Ben her sene geldiğimde en fazla bir defa çalıştırırdım. Dedem sağ olsun komple yağını falan bakımlarını yapmış, değiştirmiş. Bir de bunu öyle kolay değil tabi yağını değiştirmek. Bir önceki videoda biliyorsunuz bu beni yolda bıraktı. Ama Allah var, antika gibi makine. İnşallah şu an tek bir ayak çalıştırmamla umarım çalışacak. Hadi bakalım. İnşallah çalışır lan. Valla şurada bir şeyler var. Isıtma falan merkezi var. Bunu hiç bilmiyorum. Bu büyük ihtimal benzin olması lazım. Bu ha. Bu galiba elektrik şey galiba. Bu ısıtma sistemi herhalde öyle bir şey galiba. Ben bilmiyorum, yalan yok. Abo hiç çalışmayacak mı lan bu acaba? Ee, oley be. Farlarımızı kapatalım komple. Şu ne oluyor bunu bilmiyorum ama şunu da sıfır yapalım. Arkadaşlar büyük ihtimal bunun aküsü de zayıftır. Bayağı bir zayıf aküsü var. Bu arada yolda giderken aşırı derece duman atıyor. Fena. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada ben ilk bu motoru, bu motosikleti bu motorda öğrendim. Öyle küçük görmeyin. Kesinlikle küçük görmeyin. Arkadaşlar buralarda aşırı derece sinek var. Vallahi vizörümü temizlemeye fırsatım olmadı geçen günden. Az önce bile daha şimdi vizörü kapatmamla sineğin yapışması bir oldu. Ya var ya, buralar harbi gezilip görebilecek yerler. Yollar desen sakin, ondan sonra boş. Her yer manzara.
Durun bir dakika. Bu motor boşa da geçiyor mu onu da bilmiyorum. Geçmiyormuş. Arkadaşlar şimdi valla BİM varsa BİM'e uğrayacağım. Buraları da ben pek fazla bilmiyorum. Aynı sizin gibiyim. Yabancısıyız yani buraların. Geçen gün e, Nusaybin yoluna Beyaz Su'ya giderken arkadaşlar benim üstümde beyaz kazağım vardı. Kazak komple var ya sinek cesetleriyle doluydu. Bir de şu ileride her zaman bir trafik polisi oluyor. Bu motor bir de arkadaşlar muayenedir. Ondan sonra e, vergiden falan muaf bu motor. O açıdan bayağı iyi bir şey var. Dur ileriden dönelim. Ta-da-da-da. Fena ya. Arkadaşlar kapışmak isteyen her türlü gelsin. <laughs> Farkındaysanız bak insanlar sağda solda oturuyorlar. Çünkü buralara pek fazla sıkmıyorlar insanları. Ya da dur ya, gitmeden bence biraz turlayalım. Bence gezelim. Of, arka tekerleği ne kaydırdım be. Dın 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 dın. Bu Hercai galiba şey oldu ya, sezon finali oldu galiba diye biliyorum. Çünkü yoksa buralar ana baba gün... Allah! Arkadaşlar boşa geçiyormuş. Ta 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 ta. Çat. Ulan hangi motor senin kadar zevk veriyor be? Farkındaysanız öyle kolay kolay maske takmıyorlar. O çocuklar da öyle öylesine falan takmışlardır. Yoksa hayatta benim çocuklar her zamanki gibi aynı yerdeler. Geçen gün de buradalardı. Beraber video izliyorlardı. Artık ya P U B G oynuyorlardır büyük ihtimal, başka bir şey yapmıyorlardır. Aynalı Konak yeraltı mağaraları.
İşte zaten Mardin her zaman genellikle taş evleriyle bilinmiş bir yer. Taş evleriyle biliniyor. Buranın sağ yolu var mı? Sağ çıkıyor mu? Çıkıyor. Oha, çıkmaz sokak. Dın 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 dın. Keşke beni anlasan. Lan yavaş. Duvardaki yaz yazan sözü okudum. Burası ileri taraflarda. Allah Allah, çok pis vurdum. Bahçe araları oluyor. Şu gördüğünüz öyle damlar falan oluyor buralarda. Şuradan bakınca da Suriye'ye benzemiyor değil ha. <laughs> Fotoğraflarda, hani videolarda Suriye'nin şeyleri var ya. Doğu tarafların genelde birçok kısmı böyle oluyor ama her yer böyle Mardin gibi taş evlerle do dolanmıyor. Olmuyor. Oğlum adam berbercilik yapıyor lan. Kaçak kesim yapıyorlar. Şaka gibi amına koyayım. Dur bir daha geçeceğim yanlarından. Dur. Şu an motor rolantide gidiyor. Dur yavaşlayalım. Mardin Artuklu Üniversitesi Midyat Meslek Yüksekokulu. Vay. Dur şu çocukların yanına gideyim. <laughs> Saçlarını kesiyorlar dışarıda, çok iyi. Abi doğallıksa doğallık ya. Sanki var ya birisi de onu kesiyor ya. Kur'an çarpsın, yere bakın. Ama büyük ihtimal kesmiş çocuğu. O sol tarafta makinesi var.
Arkadaşlar vallahi çocuklara fazla şey olmasın diye durmadım ya da sohbete muhabbete girmedim. Yerdeki gördünüz zaten, diğer çocuğun da saçları da kesikti. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdi yolların genişliğine bakar mısınız? Fena. Ama işte böyle bazen çukurlar oluyor. Bunu da görmezden gelin arkadaşlar. İstanbul'daki o büyük çukurlar gibi değil en azından. Bu dayı kornaya çaldı ama niye acaba? Genelde korna çalanlar arkadaşlar ya plakan falan düşmüş oluyor ya da tanıdık olup motoru arabayı üstüne sürenler oluyor. <laughs> İkisinden birisi işte. Plakaya baktım ben de, yok düşmemiştim. Şimdi buradan bir sağ yapalım. Abi vallahi kusura bakma, ben yanlış yaptım. Şu ileriden sağ yapalım arkadaşlar. Yolun ortasından çıkalım. Oradan da market alışverişimizi yapalım. Geçelim eve doğru ama harbi çok sıcak. Bugün bugün de bayağı sıcak yani. Tadı. Farkındaysanız oo, o tekeri de nasıl kaydırdım. Farkındaysanız yollarda böyle toz dumanlık bir hal de yok yani. Allah var, temizliyorlar. Bakıyorlar ya. Oh dayının keyfine bak. Olursa olur, olmazsa alıştık zaten. Bunu almazsam. Bu sözü de beğendim. Hadi gidelim. Oha, neneyle dede pro içiyorlar. Çok iyi. Arkadaş. Çok tehlikeli sürüyorum sanki ben ya. Ben böyle hissettim. Hadi bakalım. Çok fazla insanlarla böyle yan yana da gelmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz korona sürecindeyiz. Böyle fotoğraf, video kendi çapımda çekiyorum. Umarım sizler de buna şahit oluyorsunuzdur. Çünkü ben pek fazla iç içe girmeyi falan sevmiyorum. Şimdi markete girerken Şeyimizi de maskemizi de takalım. Mesafemizi koruyalım. Öyle gezdiğime de bakmayın yani. Dikkatliyimdir ben, dikkat ediyorum. Bak geçen bak kilitledim ha. Vallahi söylenecektim yoksa. Çünkü dün akşam bayağı uğraştım, kilitleyemedim. Hadi markete girelim. Arkadaş bir ağzına kadar doluydu ya. Gittim dayanamadım. İki tane doldurma aldım vallahi. Bir buçuk bir buçuk kilo. Çünkü siyah beyaz vardı. Dedim bir de diğerinden alayım. Hadi bakalım çalışacak mı? Bir de biz bunu daha eve de götüreceğiz. Abo. Motoru çalıştırdıktan sonra bir düşünürüz artık. Oo, tek. Tek yaptık. Bu güzeldi. Ee, şimdi biz bunu nasıl götüreceğiz? Hadi bakalım. Büyük yolculuk şimdi başlıyor. Bu, bu motoru ilk başta bir boşa atsak. Oo, çarpma lan. Lan hadi. Şimdi vites bir, vites iki attıktan sonra güzel gider. Ama ilk başta şimdi bunu buraya koymamız da olmaz. Dur. Gittik. Allah'ım. <laughs> Tice. Vizörümüzü de kapatalım da sinek gelmesin. Arkadaşlar yapacak başka bir şey yoktu çünkü ben tekim. İki doldurma bir soda aldım altılı. Ondan sonra bir tane de Fanta aldım. <laughs> Poşetler sıkıntı oldu ya. Bilmiyordum ben, poşet almayı unuttum. Her zaman bu hatayı yapıyorum genelde. Arkadaşlar şimdi evin yolunu tutuyoruz. Lamar oto yıkama. Vay be, burada bile oto yıkama. Acaba ne kadar yıkıyorlar? Su kaçak mıdır? Şimdi sola geçeceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, kazasız belasız umarım düşmez. Vitesi bire attım. O şükür bir şey olmadı. Ulan var ya, bu doldurma düşerse sola kurul sola kırılacağını düşünmüyorum ama. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Allah. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bu videom da buraya kadardı.